Beyler, eğer Growtopia'da uygun fiyattan DL veya hesap gibi şeyler almak istiyorsanız hesap.com.tr çok güvenilir ve ucuz bir yer. Gördüğünüz gibi burada kategorilerden Growtopia'ya giriyorsunuz, ilan pazarına giriyorsunuz. Burada diğer insanların sattığı diamond blocklar veya eşyalar oluyor. Gördüğünüz gibi UT ve Gaia satıyor mesela. Burada Farm Pack satıyor. Bir sürü şey satabiliyorlar. İsterseniz siteye aşağıdaki linkten, benim linkimden kayıt olup siz de bir şeyler satabilirsiniz ya da burada uygun fiyattan eşya alabilirsiniz. DL alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 1 DL 10 liraya falan denk geliyor sitede. Diğer sitelere nazaran çok daha ucuz bir yer. Çünkü komisyon oranları çok düşük bu sitenin. Dediğim gibi aşağıdaki linkten girip siteye bir bakarsanız, severseniz de kayıt olursanız çok sevinirim. Beni de desteklemiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Dostlar, gaslamak istiyorsanız VUZOBET 1'den 100'e kadar linklerden birine girebilirsiniz. Akses almak istiyorsanız da buradan ticket açabilirsiniz. Eğer bir sorunuz varsa support ticket açabilirsiniz. Ayrıca buradan da çekilişlere katılabilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berker. Bugün sizlerle Growtopia'nın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün Vend işletme serisine başlıyoruz. Bu sefer envanterimizde 10 DL var. 10 DL ile başlayacağız. Bu şekilde 10 DL'yi ne kadar arttırabilirsek artık her bölümde Vend'imizi biraz daha büyüteceğiz. Ben bölüm aralarında Vend'i az buz stoklayabilirim arada. Hani bölümlerin arası da biraz dolu geçsin diye ama yapacağımız şeylerin çoğunu bölümlerin kendisinde yapacağız. O zaman şimdi fazla uzatmadan kendimize bir tane 4 letter bir dünya almak istiyorum Vend'imizi yapmak için. Bunun için de bu 4 letter dünyasına gidelim. 10 DL'miz çok büyük bir bütçe olmadığı için içinde harf olan bir tane 4 letter dünya alabileceğim. Şimdi biraz fiyatlara bakacağım ben burada. SV67 diye bir tane dünyaya geldik. Bir de gastlar falan var dünyada. Yani biraz sıkıntılı bir dünya arkadaşlar bu. 30 diyelim yani 30'a 30'a 35'e belki 40'a salarsa alırım. 35 diyelim. 35'i veririm alırım. Sıkıntı yok. K'yi koydu. Acceptleyelim. SV67 ismini bu şekilde almış olduk dostlar. Dostlar, kanatsız dünyada bir de gast olduğunda çok zorlandığım için kendime bir tane 7 VL tin alacağım. Yani fiyatını bilmiyorum ama hani kendimiz için alıyoruz zaten, çok da önemli değil diye 7 VL veriyorum. Bir tane tinimiz olmuş oldu. Bir de belki bir pickaxe ve ayakkabı alırım kendime. Buradan bir VL'ye Air Robinson alacağım. Bir tane de buradan Death Ray alıyorum kendime ki hani elimde hem pickaxe işi görür hem de güzel duruyor. Yani pickaxe'ten daha güzel duruyor. Ya abi gerçi ben niye bu kadar uğraşıyorum ki? Bir tane Change of Address, bir tane de Thermonuclear Blast alacağım şimdi. Onunla yapacağım. Yine 35 VL aldım. Termonükleer ve şey 20 VL desen yine kârdayız yani, sıkıntı yok. Hani çünkü böyle kırarak dünyayı bitmez abi. Onun yerine o zaman da stok yaparım. Daha fazla VL kasarım, ne güzel. 10 VL'ye termonükleer satıyor. Pahalı ama alacağım yani, yapacak bir şey yok. Buradan 13 VL'ye de Change of Address buldum. Bunu da alacağım. Ondan sonra dünyamıza gidelim. Bu dünyanın ismini de SV67 ile değiştiriyoruz. Ve artık dünyamız bu şekilde ne güzel böyle tertemiz oldu. Şimdi arkadaşlar 9 DL 31 VL'miz kaldı. Ben bunun birazıyla design için blok falan alacağım. Display bloğudur, ondan sonra DM'sidir, bloklarıdır falan filan. Geri kalanıyla da vend alıp stok yapacağız. Hemen ben şimdi World'ün dizaynı için gerekli blokları almaya gidiyorum.
Beyler, ihtiyacımız olan her şeyi aldık. 200 tane display block, bloklar falan filan. Şimdi şuranın bir ortasını bulayım ben. Ondan sonra da dünyayı yapmaya başlayalım. Şuraya kapıyı koydum çünkü altını böyle boş bıraktım. Alta vent koymayacağım. Buraya platformlarla şey yapacağım. Farm kısmı yapacağım ki buradan böyle blokları falan kırarız. Ondan sonra direkt farma stoklarız. Şunlarla şöyle biraz koyalım. Çok önemli değil nasıl koyduğumuz. Ortada biraz boşluk bırakmak istiyorum çünkü hani buralara belki random item falan satarım. Belki başka bir şeyler satarım. Buralara böyle display blokla dizeceğim. Bu bölümde büyük ihtimalle hani dünyayı sonuna kadar bitiremeyiz. Çünkü o kadar fazla display blok alacak paramız falan yok. Yani display bloku bırak, o kadar vend alacak paramız yok ama yani bu bölümde dünyanın temellerini atmayı düşünüyorum. Yapacağız zaten. Hani düşünüyorum diye bir şey yok. Yapacaksak yapacağızdır. Şu display blokları da koyalım o zaman. Ondan sonra dünyayı bitirelim.
That it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I knew everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws.
Beyler, dünyayı bitirdim. Bence yani şu an güzel baya. Hatta şuralara biraz ladder falan koyabilirim böyle. Gelirseniz burada hani takılırsınız, konuşursunuz falan. Şimdi buralara vendlerini koyması kaldı. Ayrıca ben Fire Escape'in görünüşünü çok sevmedim burada. Gittim ladder aldım. Bence böyle daha güzel gözüküyor. Yani pillar'la böyle rengi uyuşuyor. Çok hoş gözüküyor. Hatta Tavern Sign'la falan filan da bayağı güzel bir şekilde uyuştu. Onun dışında şimdi ben vend alacağım biraz. Kaç tane alırım? Yani 8 DL'm var. Bir 100 tane vend alırım. Geri kalanıyla da stok yaparım. O zaman vendleri aldığımızda görüşürüz. Arkadaşlar, 100 tane vendimizi 425 VL mis gibi alıyoruz. Vendlerin de fiyatı düşmüş galiba. Yani ben en son 4.5'e falan görüyordum. Hemen bunları dünyamıza koyalım. Ondan sonra da dünyada nerede neyi satacağımıza karar vereceğiz. Yani organizasyon benim için bayağı önemli bir faktör. Çünkü organizasyon olmadığında, dünya organize olmadığında ben böyle kötü hissediyorum. Hani her yerde neyin ne satılacağı belli olması lazım benim için. Ayrıca şu dünyaya biraz bir weather alırız. Ondan sonra buralara mailbox falan filan alırım. Yani siz gelip dünyanızı falan koyabilirsiniz. Eğer bir şey satıyorsanız buralara yazarsınız. Ayrıca bir şey almak istiyorsanız da SV67 gelip alabilirsiniz. Gidelim weather falan alalım. Onun dışında da renkli blokları falan, belki weather'ları koyabilirim ama weather'ları stoklamak biraz zor oluyor. O yüzden bakacağız. Neyse, şimdi bir tane weather'ımızı alalım. Diğerlerine sonra bakarız. Beyler, Plaza diye bir tane weather buldum. Hani fiyatını falan çok bilmiyorum ama güzel duruyor. Bunu alalım bir bakalım nasıl duruyor. Weather'ımızı koyalım şuraya bakalım. Oo, tam bu dünyanın şeyine, yani böyle bloklarına falan çok güzel uydu.
Bu water'ı büyük ihtimalle hani bu dünyadan hiç şey yapmam. Hep bunu kullanırım. Daha güzel bir water düşünemiyorum zaten burası için. Beyler ben şimdi gideceğim. Başka vend dünyalarından falan bakacağım. Ne satıyorlar, nasıl satıyorlar falan diye. Ondan sonra onlardan birer birer alacağım. Buralara display bloklara koyacağım. Sonra da stoklarını yapacağım onun. Hani ucuza alıp stoklamaya başlayacağım. Onlar biraz sıkıcı olacağı için hani oraları ya keserim ya hızlandırırım. O şekilde hızlıca geçerim. O zaman ben bu vendlerin hepsinde ne olacağını belirledikten sonra görüşürüz.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Evet beyler, gördüğünüz gibi şimdi buraya baya bir yemek eşyası falan stokladım envanterime. Bunları bu ilk sıraya koymayı düşünüyorum. Belki ikinci sıraya da koyabilirim. Bunlardan birine koyacağım bunları. Geri kalan 1.5 DL'mizi de buradan bir tanesine rastgele böyle kıyafet eşyaları falan koymak için kullanacağım. Eğer canınız isterse de böyle kıyafet eşyaları ya da böyle yemek eşyaları lazımsa gelip SV67 dünyasından alabilirsiniz. Şimdi önce yumurta ve sütü koyarlar genelde. Beyler ben şimdi bunları bir yerleştireyim düzgünce. Ondan sonra geri geleceğim.
Tape my eyes open to force reality.
Evet beyler, ben bunların hepsini stokladım şimdi gördüğünüz gibi. Yani bunların fiyatlarından çok emin değilim. Belki bazılarını ucuza, belki bazılarını çok pahalıya koymuş olabilirim. Şuralara şey koyacağım şimdi. Mail kutusu koyacağım ki hani bir şey çok pahalıya koyduysam eğer buralara yazabilirsiniz. Ayrıca buraya düz bir tane billboard da koyarım. Herkesin görebileceği şekilde yazabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi consumable'lar var burada. Hani yediğinizde size böyle bir efekt veren şeyler falan var. Bunu daha çok stoğunu bulamadım. Bunu bulabildiğimde ekleyeceğim. 2 VL'den satıyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz ya da bana yazabilirsiniz. Ama yorumlara yazarsanız görürüm zaten, alırım sizden. Burada da hani yemek yapmak için gerekli olabilecek şeyler var. Hani sushi şeyidir, ondan sonra race flag'ler falan var bildiğiniz üzere, hani zaman tutmak için bunlar oyun içinde kullanılıyor. Ondan sonra burada da baya bir yemek eşyası var. Bunların daha çok fazla stoğu yok. Ben ama videodan sonra hani satıldıkça stoklayacağım bunları. Çünkü şu an 1 DL 35 VL'm var. Bunlarla şu sağ tarafa da biraz stok yapacağım ya da buradan vend alıp buraya koyup buraya stok yapabilirim. Çünkü sağ tarafı ileride belki BBM, belki SSP falan yaparım. Öyle düşünüyorum çünkü hani burası boş kalsın ki ilerideki olabilecek projelerimiz için burada bizim bir alanımız olsun diyorum. O zaman beyler ben bu 1 DL 36 VL'yi de harcayayım. Eşya almak için, satacak eşya almak için rastgele eşyalar alacağım. Dediğim gibi kıyafet falan, böyle güzel görünen eşyalar alacağım. Buraya dizeceğim, koyacağım arkadaşlar. O zaman hemen uzatmadan hızlandırayım ben burayı, eşyaları alayım, ondan sonra geri geleyim.
The wick burns out.
Just wanna be carefree lately.
Evet beyler, hayvan gibi stok yaptım. Burada da gördüğünüz gibi envanterimde her şey şu an. Bazı şeyleri bayağı bir ucuza bulduğumu düşünüyorum. Bakın gördüğünüz üzere 5 tane bundan, 5 tane bundan. Şunları tanesini 5 VL'ye buldum. Bir tane dünyaya gitmiştim. Şey için. Başka bir tane itemi almak için gitmiştim. Şunu galiba Jellyfish Beanie'yi almak için gittim. Bir baktım bunları 5 VL'ye satıyor. Bunları da aldım. Bayağı ucuz galiba. Bunların hani 30-40 VL olduğunu falan düşünüyorum ben yani, öyle hatırlıyorum. O zaman lafı fazla uzatmadan beyler hemen şunları da satışa koyalım. Bunların kendisini, resmini, şeyini koysam mı bilmiyorum. Çünkü hani bunlar zaten gelip geçici eşyalar. Bunlar gibi her zaman satılacak eşyalar değil. Hani satıldığında yenisini bulursam alırım ama bulmazsam da almam yani, öyle eşyalar bunlar. O yüzden hani büyük ihtimalle şey yapmam, yeniden stoklamaya uğraşmam bu eşyaları. Şimdi bunların hepsini stoklayayım ben, ondan sonra size geri döneyim. Evet beyler, her şeyi stokladık. Bunları 50 VL'ye koydum. Yani fiyatını tam bilmiyorum. Belki sonradan değiştiririm fiyatlarını. Ama şu anlık öyle kalabilirler. Sıkıntı yok. Satılmazsa düşürürüm fiyatlarını. Burada gördüğünüz üzere rastgele eşyalarımız var satılan. Buradan istiyorsanız böyle setinize bir şeyler katacak eşyalar alabilirsiniz. Burada yemek eşyalarımız var zaten, hani bu videoda yaptığımız gibi. Gördüğünüz üzere hani her şey var burada. Mis gibi. Buraya da domatesimizi koyalım. Aşağıya bir sonraki bölümde platformlarla bir tane farm yapacağım ki seed'ini bir şeylerin ekip o şekilde daha kolayca veya daha ucuza stoklayabilelim. Ondan sonra bir sonraki bölümde yine dediğim gibi hani bunları toplarız. Hani ne gelmişse artık, ne geldiyse toplarız vendilerimizi. Ondan sonra buraya daha fazla eşya ekleriz. Daha fazla yeni sekmeler ekleriz. Bloklardır, şudur budur. Bu vendi büyüteceğiz arkadaşlar. Bu seriyi salmayı düşünmüyorum asla. Haberiniz olsun yani, bu seri devam edecek. Eğer bu seri gibi serileri daha fazla görmek istiyorsanız da aşağıdan abone olabilirsiniz. Kanal yeni, o yüzden hani abone olmamış olabilirsin. Bir kontrol etmeni tavsiye ederim. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.